Arkadaşlar merhabalar, ben Veysel Hoca. Devam ediyoruz kaldığımız yerden, hız ve renk çözüyorduk. Son konumuz artık müfredat yenilendi biliyorsunuz. İkinci dönem konular yok. En son konumuz olan ışık teorilerini çözüyoruz şu anda. dört tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Bu sene müfredatına göre konularımızı bitirmiş oluyoruz. Bundan sonrası yok. Elektromanyetik dalgalar, Doppler, atom vesaire yok onlar artık biliyorsunuz buraya kadar. Açıkladı Milli Eğitim Bakanlığı. Son konumuz olan ışık teorilerini çözüyoruz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Ee, malum sokağa çıkma yasağı var, evdeyiz. Uzaktan eğitimde öğrencilerimize <clears throat> faydalı olmaya çalışıyoruz. Uzun zamandır video çekemedik. Ancak fırsat oldu diyelim. İyiyiz çok şükür, evdeyiz. Sağlığımız, saatimiz yerinde. Yaramazlık yok. Merak etmeyin. Peki ne yapacağız ışık teorilerini bitirdikten sonra, boş mu kalacağız? Hayır. Arkadaşlar deneme araştırıyorum şu anda. Deneme araştırıyorum. İzin alabilirsem, herhangi bir yayından izin alabilirsem güncellenmiş A Y T denemesi çözeceğim konu özetli. Ee, yayınlar şu anda kendini güncelliyorlar. Birkaç tane yayın çıkardı. Benim bildiğim kadarıyla Bilgi Sarmalı veya Aydın Yayınlar çıkardı güncellenmiş A Y T denemesi. Fakat bekliyoruz. Ee, yayın evinden izin alabilirsek, yazarlarından izin alabilirsek güzel bir deneme çözmeyi düşünüyorum. Ama bundan sonra da güzel videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Boş durmayacağız. Size yarar olmaya çalışacağız. Ee, kafamdaki proje şu anda elektrik manyetizma konusu genelde problemli konu öğrencilerde, onu fark ettim. Elektrik manyetizmadan ekstra konu özetli seçme sorular çözmeye çalışacağım. Manyetizma, elektrik manyetizmayı tekrar edelim. on birinci sınıfın. Onun üzerinde çalışıyorum şu anda. Güzel sorular seçiyorum. Konu özetli. Konumuzu bir tekrar edeceğiz. Kafamda o var şu anda proje olarak. Denemeyi çözeceğiz. Bir deneme seçeceğiz, bir yayın çözeceğiz beraber. Sıkıntı yok yani. Peki başlayalım birinci sorumuzla. Başlayalım ama önce ne yapalım? Önce ne yapalım? Bir özetleyelim konumuzu tabii ki girişte. Girişte bir konumuzu bir özetleyelim bakalım. Ondan sonra konuşalım. Peki arkadaşlar, çift yarıkta girişim, su dalgalarında girişimin ışık versiyonu yani. Işığın dalga teorisini ispatlayan en güzel deneylerden bir tanesi. Noktasal bir ışık kaynağı var. Burada bir fant düzlemi dediğimiz çift yarık olan, üzerinde küçük iğne deliği kadar iki tane yarık olan bir fant düzlemi var burada. Peki niye noktasal ışık kaynağı kullanıyoruz? Arkadaşlar su dalgaları yavaş olduğu için tık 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 iki tane farklı kaynakla, iki tane farklı kaynakla dalga üretmek mümkündü. Aynı fazlı kaynak elde etmek mümkün. Felsefesi sorulabilir, o yüzden söylüyorum yani. Niye noktasal ışık kaynağı kullanıyoruz? Çünkü buradan çıkan noktasal ışık kaynağından çıkan ışık, hatta burada tek bir yarık var aslında. Burada bir tane yarık var. Buradan geçen Ee, tek bir yarık var. Buradan ışık kaynağı var. Buradan ışık kaynağı var. Geliyor. Bu yarıktan geçen ışık kaynağı çek, tekrar çift yarıktan geçip perde üzerinde aydınlık karanlık saçaklar meydana getiriyor. Çok detaya girmeye gerek yok. Burada bir K noktasal ışık kaynağı var. K sıfır noktasal ışık kaynağı var. Peki aynı fazlı kaynak gibi davranır. Bu K bir K iki yarıkları aynı fazlı kaynak gibi davranır. Bu kaynaktan çıkan dalgalarla bu kaynaktan çıkan dalgaların su dalgalarında olduğu gibi aynı mantık. Perde üzerinde tepe tepelerin çakıştığı yerlerde aydınlık maksimum genlikli dalgalar, tepe çukurun çakıştığı yerlerde minimum genlikli dalgalar meydana gelir. Su dalgalarında katar dediğimiz yerde burada aydınlık saçaklar meydana geliyormuş. Su dalgalarında düğüm dediğimiz yerlerde de karanlık saçaklar meydana geliyormuş yani. Maksimum genlik noktalar, minimum genlik noktalar. Arkadaşlar burada önemli bir şey var yalnız. Tepe artı tepe ışıkta neydi? Katar. Ee, suda neydi? Katar. Işıkta ne oluyor? Aydınlık. Çukur artı çukur maksimum genlik nokta demektir. Çukur artı çukur da katardı. Burada da aydınlık oluyor. Tepe artı çukur düğüm noktasıydı. Burada karanlık saçak demek oluyor yani. Yine maksimum minimum maksimum minimum derken tepe tepe veya çukur çukur bilmiyoruz yani onu. Yani tepe tepeden de çukur çukurdan da ne geliyormuş? Maksimum genlik yani aydınlık saçak meydana geliyormuş. Tepe çukurlardan ise minimum genlik noktalar yani karanlık saçaklar meydana geliyormuş. Bir perde üzerinde, karşıda perde üzerinde merkez doğrusu üzerinde, merkez doğrusu burası, merkez doğrusu üzerinde sıfırıncı aydınlık saçak gözlenmek üzere birinci karanlık saçak, birinci aydınlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak şeklinde gidiyor. Su dalgalarındaki birinci katar, birinci düğüm, ikinci katar, ikinci düğüme benziyor mu arkadaşlar? Bakın benziyor. Evet budur. Çift yarıkta girişim deneyi budur. Işığın dalga teorisini ispatlayan en güzel deneydir diyebiliriz. Peki E bitti mi? Hayır. Devam. Bu felsefesi. Geldik işlemlerine, formüllerine. Evet, aynen su dalgalarında olduğu gibi burada da aynı şey geçerli arkadaşlar bakın. K sıfır ışık kaynağından çıkan dalgalar, bu kaynaktan çıkan ışığın aldığı yol, bu kaynaktan çıkan ışığın aldığı yol. Perde üzerinde herhangi, herhangi bir P noktası seçtim bakın. Peki K bir kaynağından çıkan ışıkla K ikiden çıkan ışığın aldığı yollar aynı değil. Peki fazladan K ikiden çıkan ışık kaynağı fazladan delta S'ye kadar yol almış. Peki delta S'ye kadar yol farkı eğer aynen su dalgalarında olduğu gibi delta S bu yol farkı kullanılan ışığın dalga boyu lambda olmak üzere. Eğer n lambda ise tam katlarına eşitse n'inci aydınlık saçak. N'inci katar diyorduk bakın su dalgalarında. Burada n'inci aydınlık saçak diyoruz. Aynı formüller aslında. Eğer buçukluk katlarına eşitse n eksi bir bölü iki de lambda. N'inci karanlık saçağa karşılık geliyor. Buradan yol farkı dediğimiz şey P K bir yolunun şu yol P K bir yolu. Şu yolda P K iki yolu. P K iki yolu. İşte bu büyük yoldan küçük yol çıkardığımız zaman şu fark elde ederiz. Dolayısıyla bu delta S yol farkı kullanılan ışığın dalga boyunun tam katlarına eşitse aydınlık üzerinde bir nokta seçmiş oluyoruz.
Buçukluk katlarına eşitse de karanlık saçak üzerinde olduğunu anlıyoruz. Peki bu da saçak aralığı en çok kullanacağımız ifade bu. Saçak aralığı, saçak genişliği veya diğer tabirle. Ardışık iki karanlık saçak arası veya ardışık iki aydınlık saçak arası mesafeye biz saçak genişliği diyoruz. Arkadaşlar sakın şu siyah yerler saçak genişliği değil yalnız, ona göre. Şu siyah yer veya beyaz yer saçak genişliği değil yalnız. Aman dikkat edin. Ardışık iki karanlık saçak arası veya ardışık iki aydınlık saçak arası mesafeye biz saçak genişliği delta x diyoruz. Buna dikkat edelim yalnız. Peki su dalgalarında vardı. Özetlerini izlemişsinizdir. Onun testlerini izlediyseniz. Girişim oluşma şartı en az birinci düğümlerin gözlenmesi gerekiyordu. Burada en az birinci karanlıkların gözlenmesi gerekiyor. Girişim gözlenme şartı D büyüktür lambda bölü iki. Hocam D ne? İki tane yarık arası mesafe, iki kaynak arası mesafeye D diyoruz. Kullanılan ışığın dalga boyuna lambda diyoruz. D büyüktür lambda bölü iki olmazsa eşitlik yok bakın. Girişim deseni gözlenmez. Bu da böyle bir şartımız var yalnız. Peki başka? Arkadaşlar yeri geldiğinde, yeri geldikçe konuşacağız. Yeri geldikçe konuşacağız. Peki hemen bakalım şimdi birinci sorumuza başlayalım. Lambda dalga boylu ışınlar kullanılarak elde edilen çift yarıkta girişim deneyinde perde üzerinde P noktasının S bir yarığına olan uzaklığı dokuz lambda, S iki uzaklığı on iki lambdadır. E tamam, şu yol farkı işte çıktı bakın. Fazlalıktan ne kadar yol almış S iki kaynağından çıkan ışık? üç lambda kadar yol almış. Nedir bu? Delta S yol farkı demektir işte. Peki delta S yol farkı eşittir. Kullanılan ışığın dalga boyu lambda olduğuna dikkat edelim yalnız. Bazen iki lambda, üç lambda falan verilebiliyor. N lambda demek ki tam katına eşittir. Çünkü dokuz lambda, üç lambda kullanılan ışığın dalga boyu üç katına eşit arkadaşlar. üç lambda yol farkı eşittir n çarpı lambda olduğundan n eşittir tam kat olduğu için üç. Üçüncü, üçüncü tam kat olduğu için aydınlık. Üçlü kat olsa karanlık diyecektik. Üçüncü aydınlık saçak üzerindeymiş P noktası demek ki. İkinci sorumuz ışıkta girişim olayıyla ilgili hangileri doğrudur demiş. Işığın dalga karakterini destekler. Evet doğru. Girişim sonucunda ha hocam ışın niye tanecik karakterini desteklemez? Heh, arkadaşlar yani böyle bir soru bekliyorum açıkçası ben. Hesap kitap formül değil de. Yani bunun mantığını soran sorular gelebilir bakın. Peki tanecik modeli olsaydı, ışık tanecik yapıda olsaydı buradan geçen ışık şu boşluktan geçip karşıda bir aydınlık burada, bir aydınlık burada. Diğer taraflar hep karanlık olması lazımdı. Peki tam perde üzerinde aydınlık karanlık aydınlık karanlık aydınlık karanlık olmasının tek bir izahı var. Bu da ışığın dalga modeli. Yani kırınım girişim olayı gözlenmiş burada yani. Işık dar yarıklardan geçerken kırınıma uğruyordu suda olduğu gibi. Ee, su dalgalarında olduğu gibi çok dar yarıktan geçerken ışık kırınıma uğruyordu su dalgaları. Burada da kırınıma uğramış. Peki tanecik olsa tekrar ediyorum. Buradan karşıda oluşan bir aydınlık, buradan karşıda oluşan bir aydınlık nokta olurdu. Diğer, geri kalan taraf her her taraf karanlık olurdu. E, ışığın dalga yapısını ispatlamış işte bu yani. Tanecik olsa böyle olurdu.
Pekala. Girişim sonucunda perde üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşur. Doğru. Dalga tepelerinin üst üste geldiği doğru üzerinde perdede aydınlık saçak gözlenir demiş. Tepelerin üst üste geldiği yerlerde veya çukurların üst üste geldiği yerlerde aydınlıklar gözlenir. Doğru bir ifade. Hepsi doğru yani, sıkıntı yok. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz. Çift yarıkta girişim olayında yarıklardan geçen dalgaların girişimi sonucunda perdede oluşan desende hangileri doğru olur demiş. Tepe artı tepe aydınlıktır. Doğru. Yani şunun aynısını vermiş arkadaşlar bakın. Şurada yazdık ya. Tepe artı tepe aydınlık. Çukur artı çukur aydınlık. Tepe artı çukur karanlık demektir yani. Bunu vermiş. Çukur artı çukur karanlık değildir yalnız. Aman dikkat edin. Tepe artı çukur karanlıktır. Doğru bir ifadedir. bir ve üçtür. Doğru cevabımız. Bunu çok arkadaş yanlış öğreniyor bakın. Hocam çukur artı çukur karanlık değil mi? Hayır efendim, çukur artı çukur da maksimum demektir arkadaşlar. Birbirini güçlendirdiği dalgaların birbirini güçlendirdiği yerler maksimum genlikli. Güçlendirdiği yerler yapıcı girişim olan yerler maksimum genlikli. Bu minimum genlikli noktalar demektir. O yüzden minimum genlikli nokta karanlık, maksimum genlikli noktalar aydınlık demektir. Bu çok karıştırılıyor yalnız. Bu da uyanık olmak gerekiyor. Dördüncü sorumuz. Çift yarık deneyinde perde üzerindeki P noktasının yarıklardan birine uzaklığı dört lambda. İkinci aydınlık üzerinde olduğuna göre. Arkadaşlar çift yarık dikkat edin. Tek yarıkta formüller değişiyor çünkü. Şu çift yarık. Tek yarıkta formüller değişecek yalnız. İkinci aydınlık saçak derken delta S yol farkı eşittir. Delta S yol farkı. Dalga boyu lambda vermiş yalnız bize bakın soruda. iki lambda olması gerekiyor. İkinci aydınlık demek ne demek? iki lambda olması gerekiyor. Peki bu yol farkı iki lambda nasıl elde edilir? Birine uzaklığı dört lambdaymış. Ya dört lambda eksi iki lambda eşittir iki lambda olabilir. Ya da altı lambda eksi dört lambda eşittir iki lambda olabilir. Peki birine uzaklığı dört lambda ise diğerine uzaklığı ya altı lambdadır ya iki lambdadır yani. Dolayısıyla bir ve üç olabilir. dört lambda olsaydı sıfır olurdu. sıfırıncı aydınlık üzerinde olurdu. İkinci aydınlık üzerinde olmazdı yani. Doğru cevabımız bir ya da üçtür. D şıkkı da dolayısıyla. Beşinci sorumuz. Çift yarıkta girişim olayında Çift yarıkta girişim olayında perde üzerindeki P noktasının kaynaklara olan uzaklıkları farkı on iki lambdadır. Arkadaşlar dikkat edin. bir çift yarık, iki yol farkı on iki lambda, üç dalga boyu dört lambda. Aman ha dikkat edin. Yani on ikinci aydınlık falan demeyin gidip de yani. Delta S eşittir. Kullanılan ışığın dalga boyu dört lambdaymış. N lambda mıdır bakalım. on iki lambda dalga boyu eşittir N çarpı dalga boyunun kaç katına eşit kardeşim bu? üç katına eşit. Dolayısıyla üç tam katına eşitse ve üç katına eşitse üçüncü. Üçüncü nedir? Aydınlıktır arkadaşlar. Üçüncü aydınlıktır. Dalga boyunun kullanılan ışığın dalga boyunun üç katına eşitse üçüncü aydınlık üzerindedir nokta demektir.
Altıncı sorumuz çift yarık deneyinde perde üzerindeki P noktasının kaynak olan uzaklıkları farkı beş buçuk lambdadır. Dikkat edelim, çift yarık ve beş buçuk lambda yol farkı. Kaynaklardan çıkan dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre P noktasının özelliği nedir demiş. E, delta S yol farkı eşittir beş buçuk lambda. O da eşittir. Tam katına eşit değil. Dalga boyunun tam katına eşit değil arkadaşlar. Buçukluk katına eşit. O zaman ne diyorduk? N eksi bir bölü iki lambda diyorduk. Lambdalar buradan gitti. bir bölü iki diğer tarafa atarsan altı gelir. Buçukluk katına eşit olduğu için altıncı karanlık anlamına gelir. altıncı karanlık demektir. Pekala, şimdi geldik yedinci sorumuza. Tek yarık, aman dikkat edin ha. Tek yarık. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde oluşan aydınlık ve karanlık saçaklarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Dalgaların tepe noktalarının üst üste bindiği noktalar aydınlık saçakla oluşur. Doğru. Çift yarıkta olduğu gibi. Dalgaların tepe ve çukur noktalarının üst üste bindiği noktalarda karanlık saçakla oluşur demiş. Doğru. Aynen çift yarıkta olduğu gibi. Aynen su dalgalarında olduğu gibi. Perde üzerinde tüm aydınlık saçakların parlaklığı aynıdır demiş. Aman dikkat edin arkadaşlar. Ha, tek yarık nerede hocam? Tek yarık. Tek yarığı niye özetlemedin? Öyle ya. Peki. Özetlemez miyiz canım? Özetleriz. Arkadaşlar tek yarık şu. Tek yarık şu. Peki. Şu tek yarık. Şurası. Dar bir yarık var. Noktasal ışık kaynağı var. Veya paralel ışık kaynağı fark etmez. Paralel ışık kaynağı, noktasal ışık kaynağı. Genelde paralel ışık kaynağı kullanılır burada da. Peki burada arkadaşlar sanki bu yarık kenarda bir S bir kaynağı gibi, bu yarık kenarda bir S iki kaynağı gibi davranıyor. Buradan çıkan dalgalarla buradan çıkan dalgaların yine tepe tepe çukur çukurlan çakışma sonucu burada aydınlık karanlıklar meydana geliyor. Ne fark var çift yarıktan? Bakın dikkat edin. Merkez doğrusu üzerinde sıfırıncı aydınlık var. A sıfır. Hemen üzerinde birinci karanlık var. Hemen üzerinde birinci aydınlık var. Hemen üzerinde ikinci karanlık var. Hemen üzerinde ikinci aydınlık var vesaire vesaire. Dikkat ederseniz burada iki delta x nedir o? Merkezi aydınlık saçağın genişliği arkadaşlar iki delta x olduğuna dikkat. bir. Bir farkı bu. Sadece merkezi aydınlık saçak iki delta x genişliğinde, diğer saçaklar delta x delta x olmaya devam ediyor. Bir diğer farkı da önemli farkı da çift yarıktan. Merkezi aydınlık saçağın genişliği, bu ışık şiddeti anlamında kullanmışım bu tepe çukurları. En parlak saçak merkezi aydınlık saçaktır. Diğer saçakların parlaklığı giderek azalıyor, azalıyor, azalıyor. Bir süre sonra aydınlık saçak gözlenmiyor. Ama çift yarıkta neydi? Çift yarıkta bütün aydınlık saçakların parlaklığı aynıydı, parlaklığı. Fakat tekrar ediyorum. Bir, birinci önemli, birinci önemli fark. Merkezi aydınlık saçak iki delta x genişliğinde tek yarıkta. Buna dikkat edelim. Bir de merkezi aydınlık saçak en parlak, diğer saçakların parlaklığı giderek azalıyor. Bir süre sonra aydınlık saçak gözlenmiyor kenarlarda. Ama çift yarıkta bütün saçakların parlaklığı aynıdır, aydınlık saçakların parlaklığı.
Peki neymiş farkı? Merkezi aydınlık saçak iki delta x genişliğinde. Merkezi aydınlık saçak en parlak. Evet, bir de formüllerimiz değişti artık, ona dikkat edelim. N lambda da neydi? N lambda n'inci aydınlıktı çift yarıkta. Fakat burada n'inci karanlık. Aman dikkat edin ha. Delta S eşittir n eksi bir bölü iki lambdaydı karanlık saçakların. Ama burada n artı bir bölü iki lambda geldi aydınlık saçakların formülü. Delta x saçak genişliği lambda çarpı L bölü D çarpı N değil de V çarpı N diyeceğiz. Çünkü burada D değil artık yarık genişliği V geliyor arkadaşlar. Ne farkı var? D yerine V geldi. Formüller değişti. Yer değiştirdi. Bir de merkezi saçağın en parlak ve iki delta x genişliğinde olduğunu bilmemiz lazım. Tek yarığın diğer çift yarıktan farkı budur. Evet, şimdi perde üzerinde tüm aydınlık saçakların parlaklığı aynı değildir. Eğer bu çift yarık olsa doğru olacaktı. Çift yarık olsa doğruydu arkadaşlar bu. Ama tek yarık olduğu için doğru değil. Merkezi aydınlık saçak en parlaktır diyoruz. Cevabımız bir ve ikidir dolayısıyla. İnşallah anlaşılmıştır. Peki sekizinci soru. Tek yarıkla yapılan, aman tek yarık, çift yarıkla karıştırmayın ha. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde üçüncü aydınlık, ikinci aydınlık ve üçüncü karanlık saçaklar şekildeki gibi verilmiştir demiş. üçüncü aydınlık saçağın yol farkı delta S bir. Arkadaşlar üçüncü aydınlık saçağın yol farkı ne kadar? üç lambda değil ha, aman sakın. Çift yarık olsa üç lambda olurdu. Peki tek yarık olduğu için n artı bir bölü iki ya formülümüz. Ne gelecek oradan? üç buçuk lambda gelecek. Peki ikinci aydınlığın ne kadar? N artı bir bölü ikiden aydınlıkta neydi? iki buçuk lambdaydı. Peki üçüncü aydınlığın, üçüncü karanlığın pardon ne kadar? üç lambda kadar yol farkı. Dolayısıyla delta S birden kastımız buydu. Delta S ikiden kastımız buydu. Delta S üçten kastımız buydu. Peki ne diyeceğiz? bir büyük, üç büyük, iki deriz herhalde. Yol farkları arasındaki ilişkiye. bir büyük, üç büyük, ikidir. Doğru cevabımız D şıkkıdır dolayısıyla. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Diğer bir sorumuz. Arkadaşlar sorular görünüyordur ya inşallah. Hava ortamındaki dalga boyu lambda olan girişim deneyinde fant ile perde arası uzaklık L, yarık genişliği D. Ee, girişim deneyinde demiş. Young deneyi der, girişim deneyi der. Yoksa kırınım deneyi derdi arkadaşlar. Kırınım deneyi tek yarık demektir. Girişim deneyi çift yarık. Genelde öyle kullanılır. Fant ile perde arası uzaklık L, yarık genişliği D olduğuna göre. Peki lambda L bölü D bağıntısıyla bulunur demiş. Buna göre delta x'in değeri büyür demiş. Hangisi yapılırsa. Delta x neydi hemen yazalım yerine. Sanki, sakın bunsuz yazmadan yorum yapmayın. Lambda çarpı L bölü D.
Peki arkadaşlar burada N var normalde de hava varken onu ne alıyoruz? bir alıyoruz. Ama burada N'den kastımız nedir arkadaşlar? N'den kastımız burada. Ha, burada N'den kastımız şudur yalnız. Gelecek sorularda birazdan da. Arkadaşlar N'den kastımız şudur, bakın dikkat edin. Fan ile perde arası ortamı su gibi, cam gibi saydam bir ortam doldurursak eğer lambda çarpı L bölü D çarpı N gelir. Buradaki N ortamın kırıcılık indisidir. Biz hava varken genelde N eşittir bir aldığımız için onu almıyoruz ama hava değil de başka bir ortam geldiği zaman N gelecek paydaya yalnız. N burada var, hava varken bir alıyoruz onu sadece. Peki delta X'in değerinin büyümesini istiyorum ben. Bunu büyüten değerler. Kullanılan ışığın enerjisini artırma. Arkadaşlar şiddet bu. Enerji demektir, şiddet demektir, ışığın genliği demektir dalganın yani. Şiddet sadece parlaklığı etkiler arkadaşlar. Parlaklığı etkiler. Delta X etkilemez. Bu çok kısa olur. Delta X'in değerini büyütmez şiddeti. Şiddet dalga boyu demek değildir. Frekans demek değildir. Ya genliktir yani. Enerji demek, genlik demek, şiddet demek. Daha parlak ışık kullanırsan aynı saçaklar, aynı genişlikte saçaklar elde edersin. Fakat daha parlak saçaklar elde edersin. Bu delta X saçak genişliğinin artması anlamına gelmez. Kullanılan ışığın frekansını az, azal, azalırsa demiş. Neydi dalga denklemimiz? Lambda çarpı F eşittir V idi. Hız değişmeyecek. Frekans azalmak dalga boyu artmak demektir. Dalga boyu artmak demektir. Delta X'in artması demektir. Evet doğru olur. Ortamın kırıcı indisini artarsa demiş. Arkadaşlar delta X'in değeri büyür demiş. E, ne artarsa delta X azalır ki yani bu olmaz. Doğru cevabımız yalnız ikidir dolayısıyla. onuncu soru tek yarıkta kırınım deneyi ile ilgili. Arkadaşlar tek yarıkta kırınım demiş. Çift yarıkta girişimleri genelde. Ee, üç farklı renkteki ışık kaynağıyla aynı ortamda aynı düzenekte çalışma yapan öğrenci perde üzerinde oluşan sıfırıncı aydınlık saçakların büyüklüklerini de şöyle not ediyor demiş. Saçakların büyüklüklerini demiş. Yani delta X saçak genişliğini daha doğrusu. Sıfırıncı aydınlıkla birinci aydınlık fark etmiyor ki yani. Sonuçta delta X saçak genişliği eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N'dir. Veya hava varken D'dir. Pekala arkadaşlar şunu biliyoruz. Kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, kırmızı, turuncu, sarı, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerde. En büyük dalga boyu kimdir? En büyük dalga boyu kırmızıdır. Lambda kırmızı büyüktür nokta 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 büyüktür lambda mor deriz. En büyük dalga boyu ışık kırmızıdır bilmemiz lazım. E, dolayısıyla e, delta x lambdanın en büyük olduğu yerde delta x saçak genişliği en büyük olur. Doğru mu arkadaşlar? Peki hangisi olabilir demiş. Peki en geniş saçak L renginin oluşturduğu saçaktır. En geniş saçak ee, ne olabilir? Şıklardan ne olabilir demiş. Bakalım. Kırmızı, yeşil, mavi. Kırmızı, yeşil, mavi olma arkadaşlar. Bakın kırmızı olsaydı en küçük yarık genişliği olmuş. Bu e, saçak genişliği olmuş. Bu olmaz yalnız. E, şıklardan gidelim. Mavi, sarı, yeşil olur mu? Mavi, sarı, yeşil. E, mavi olsaydı tamam küçük. Sarı, yeşil. E, sarı yeşilden daha büyük. Mavi, sarı, yeşil olmaz mı? Mavi, sarı, yeşil.
Olur. Değil mi? Mavi, sarı, yeşil oldu işte bakın. Mavi, mavi, sarı, daha büyük, en büyük sarı. Onun altında ne var? Yeşil var. Evet, bu olur arkadaşlar, bakın bu olur. Olabilir demiş, şıklardan gideriz yani. Yani şunu bileceğiz. En büyük dalga boyu kırmızınındır. En geniş saçaklar kırmızı ışıkla yapılan girişim deneyindedir. En küçük dalga boyu morundur. En dar saçaklar mor ışıkla yapılan saçak genişlikleridir diyebiliriz. Şu formülün yorumunu sormuş yani bize. Peki devam edeceğim ikinci videoyla, ikinci testle. Görüşmek üzere arkadaşlar.